Merhaba hanımlar. Bugün sizlere hazır şekerpareden tatlı yapacağım. Kolay ve basit bir tatlı. Bunun için iki su bardağı suyumuz var. Bunu tenceremize alıyoruz. Ben birebir ölçü yapmıyorum. Çok tatlı oluyor. Genelde şimdi iki su bardağı, ben bir buçuk su bardağı şeker koyacağım ve kaynatacağım. Şimdi şekerparelerimizi bir borcama dizelim. Şerbetimiz kaynarken. Kaynayan şerbetimize bir yemek kaşığı limon suyu döküyoruz. Şerbetimiz kaynadı. Ocaktan aldığımız ilk e, sıcaklığı geçtikten sonra şerbetimizi şimdi şekerparelerin üzerine döküyoruz. Şekerparelerimizin üzerine şerbetimizi döktük. Şimdi üzerini kapatıyoruz sıcağıyla yumuşaması için. Evet hanımlar, şekerparelerimizi e, ters çevirdim. Üzerleri de yumuşaması açısından. Şimdi şöyle çevirelim ve servise hazırlayalım. Şekerparelerimizi servis tabağına aldık. Ben dondurmayla servis yaptım. Üzerine çikolata sosuyla şöyle bir kesip içine bakın, çok güzel şerbeti harika oldu. Denemenizi tavsiye ederim. Çok basit ve pratik bir tatlı. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayınız lütfen. Bir başka videomda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.